Tut. Ya. Bu kadar. Ben. Aha bitti.
Bakayım bana da.
Ne biçim kokuyor?
Oğlum şu ensene falan sürmedin mi?
Ver süreyim. Ya da sürmüyorum ya. Yanarım sana yanarım.
İşte amele yanı olacak.
Ya ama kolumun ha buradan yukarısı beyaz.
Olmuşsun zaten. Gel azıcık ensene sür.
Ver. Parmağıma ver. Bitti bitti. Kaç yıl önce aldım?
Bitmedi sen. Sür ensene güzelce.
Vlog çekiyorum biliyor musun?
Şimdi vlog mu çekiyor?
Evet.
Saçını boynuna bağla, enseni yakmasın.
Şapka takacağım zaten ya.
Niye?
Şapka takacağım ya zaten. Ee, mesai başlasın gencolar. Şapkam nerede? Ablam amele.
Tamam kapat.
Ay çok utandım.
Aynen.
Hmm.
Hmm.
Nasılsınız abla? Çok iyiyiz değil mi? Öldük. Öldük öldük gencolar öldük. Aha arabanın yanına geldik.
Akşam eve giderken file çalacağım bana falan.
Ne?
File çalacağım ayağıma görme falan. Telefonun üstüne mi dökmeye çalışıyorum?
Tabii ki de ablama çay taşıyorum. Oturamıyorum. Benim cezam bu, bu benim cezam. Bu benim kaderim. Ablama çay taşıyorum. Ablam aman vermiyor bana. Karınca yemek götür. Karınca yemek götür. Ay nereye gitti? Karınca gitti. Ekmek götür. Nereye gitti?
Az tut. Abla hep giriyorsun ortaya. Az önce orada ne yapıyorlardı? Atla fındık çuvallarını taşıyorlardı. Evet arkadaşlar, tabii ki de sabahın köründe kalktık. Her şeyi hazırladık ve geri yattık. Uyuyamıyorum. Sadece Almina Tarhan'ı izliyorum ve yağmur yağdığı için hiçbir yere gidemiyoruz. Evet, duygularım darmadağın. Tabii ki de nazar değdirdim ve gidiyoruz. Allah Allah. <laughs>
Ay gitti.
Gitti gitti. Benim bu şapkam çok uzun ya.
Ben yine bak ben kısıyorum. Ya ne oluyor? Sen olsun.
<laughs>
Oğlum seni parçalarım ha.
Sen mi parçalayacaksın?
Seni yer.
Ben kimse
Ne yemeği bu? on iki yemeği.
Dilek ayağı uzat.
Aa. Öldük.
Ayakları uzat.
Aa, Samet de burada.
Gözümün altı yandı.
Yakup su yok, yat aşağıda dinen.
Bir vuruyorum.
<laughs> Burada sene burada. Devam. Ne salatalı Samet yedi.
Bana ekmek arası yapsana.
Var mı çay?
Bana ekmek arası yap.
Yenge bardak var mı?
Varsa bir tane alayım.
Ver yapayım.
Din, din, çek. Din. Ah, malzemelerini veriyorum.
Bidonuna bak bidonuna.
Ver.
Bu bıçağın, bu domatesin, bu da yengen.
Allah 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 Allah. Ver bakayım.
Kim bu kız?
Bahçede domates ekmek içi içi.
Yetişilmez. Lavu hörülemiş ha.
Işık da çok güzel ya. Hörülemiş mi? Ben yine çay içeceğim.
on bir on sene sonra oldu.
Ne bileyim ben kız.
Bıcık bıcık avnu bakıyor şu an dalası fındığa gidiyor.
Benim sevgilim var diye kızımız istemem diyor. Bu sana ne diyor?
Ama ben demedim mi siz bizden kız almazsınız.
Kızım çay kaşığı sizde.
Bu kim niye diyeyim ben? Yenge hani bardak?
Salatalık iyi. Ama şapkam.
Bardak hep bardak, çay yok ki.
Ha.
Çay kalmamış ki.
Vardır çay ver.
Ver yukarı Samet abi bardağı.
Al. Çay yok çay.
Suyun etti. Bu senin midir Samet?
Malan ben alacağım.
Çay yok. Biri Uğurcan abinin, biri Samet'in.
Ben alacağım ona bakma.
Hayır.
Al. Bir yandan bunu da ye.
Çay yok oradan.
He?
Çay yok.
Bitti bu kadar. Anne çay yok mu?
Bir yere bir yere.
Termos evde yatıyor.
Hem soğudu.
Bizim büyük hanım.
Çayınız yok mu?
Ne?
Amcam sırtında kıskaç yürüyor.
Su diye diye hali var mı?
Hayvan.
Çay yok mu?
Aşağıya yaklaş verin. Akşamdan sen kaynar su koy da bak.
Oh yeah. Nasıl tuttuydum la ben bu kufiyi? Heh. Öldük. Öldük arkadaşlar. Göden. Uy. Ah, bu kadar. Nasıl geliyorlar bahçede fındığı?
Ne yapacak mı?
Az tamam çekmiyorum hadi. Çekmiyor çekmiyor. La az bırak. La gel. La korkma korkma gel.
Nerede? Yüzüme de alacağız.
La bir şey yapmıyor haydi an. Ha bahçede fındığı nasıl topluyor? Şey nasıl geviyorlar? Atlama bak sakın. Nasıl geviyorlar sakızı Yakup? He?
Çak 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 çak.
Cak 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 cak. Ay köpecik.
Köpeği de çek, köpeği de.
Çektim.
Ha dostlar.
Köpeğe cak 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 geviyorlarmış arkadaşlar. Ya vurma da.
Lan acıdı mı? Aha.
Acıdı.
Aha. Aha.
Ben vururum sana görürsün. Adam boşta gidiyor la. Üstümüze gelecek. La boşta gidiyor lan adam. Ham. Ham. Bak sakın atlama. Arkadaşlar az önce Ertuğrul'a renkli kedi, renkli kediydi değil mi? Renkli kedi hikayesini okudum ve uyudu. <laughs> Annesine şey demiş, anne bana seviyorsan bana hikaye. <laughs> Uyumuştu. Ne oldu? Tamam sustuk.
Uyuyordun ya.
Daha da almamış.
Uyuyordun ya.
Ben açana kadar gitti ya. <laughs> Yine gidiyoruz.
Sigarası da. Ne zaman arkadaşlar?
Ay. Aciler.
Bunun öyle tehlikeliyle gitmiyor.
Ertuğrul.
Yangız niye ne yiyor?
Kovana bakayım az gel.
Hamide.
Hemen çağırdı.
Mezarlığın altı.
Az gel kovana bakayım.
Gel. Fındık ağacını.
Böyle duyamadım.
Bakayım doldurdun mu kovanı? <laughs>
Vurur gibi Mustafa'yı bağladık belinden.
Ay aferin sana.
Sana kurban olurum ya. Çok özledim ben sizi ya. Ta.
Lan! Çekiyor ya bizi.
İyi video çekecektim ya.
Kamerada var Murat da pazar günü kadar iki.
Armut düşürdüler. Video çekemedim.
Ha ben götüreceğim deme bizim.
Ben kapattım.
Aha düşürdün.
Aldım biraz. Bekle.
Aman.
Bekle diyorum sana. Video mısın?
Hı hı.
Ben topladım.
Hı hı.
Armutlar. Yani.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.